Emre Olur, Sedat Peker'in danışmanı İstanbul'a getirildiği duyuruldu. Hakkında yakalama kararı bulunan Emre Olur, Arnavutluğun başkenti Tiran'da gözaltına alınmıştı. İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Interpol görevlilerinden Olur'u uçak altından teslim aldı. Havalimanındaki İstanbul Emniyet Şube Müdürlüğü'ne getirilen Olur, sağlık kontrolünden geçirildi. Olur'un İstanbul Organize Suçlar Mücadele Şube Müdürlüğü'ne götürülmesi bekleniyor. Peker'in yakın çevresinden edinilen bilgilere göre Emre Olur 4 gün önce Arnavutluk'tan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmişti. 3 gün sonra oturum işlemlerini tamamlaması için devlet dairesine çağrılan Olur, sınır dışı edilerek Sırbistan aktarmalı uçakla Arnavutluğa yollanmıştı. Aynı gün Türkiye'ye iade edilmek üzere uçağa bindirilen Olur'un Arnavutluk vatandaşlığı bulunduğu ortaya çıkınca uçaktan indirilerek havalimanı karakoluna götürülmüştü. Emre Olur'un Türkiye'ye getirilmesine ilişkin Emniyet Genel Müdürlüğü de açıklama yayınladı. Olur'un önce Sırbistan'a gideceğinin tespit edildiği fakat Sırbistan'a yapılan sınır dışı talebin kabul edilmediği belirtildi. Daha sonra Arnavutluğa gideceği öğrenilince Süleyman Soylu'nun doğrudan devreye girdiği ifade edildi. KPSS sınavı iptal edilmişti biliyorsunuz. Neden? Çünkü KPSS'de çıkan soruların bir yayın evinin deneme sınav kitapçığında olduğu belirlenmişti. Bunun üzerine iptal edildi sınav. Bir soruşturma açıldı. Soruşturmaya dair bugüne kadar herhangi bir açıklama yapılmadı ya da gözaltına alınan bir kişi olmamıştı ama KPSS sınavının ilk ayağı bugün yapıldı. Genel kültür ve genel yetenek oturumu tüm bunların gölgesinde gerçekleştiriliyor diyelim. Bugün arkadaşımız Kardelen Kocatürk sınavı takip ediyor. Hemen kendisine sözü bırakalım. Kardelen.
Sorel Dağıstan'da 31 Temmuz'da yapılan ve daha sonrasında bir yayın evinin yaptığı denemedeki bazı sorularla aynı olduğu iddiasıyla iptal edilen kamu personeli seçme sınavı bugün yeniden yapıldı. Yaklaşık 1,5 milyon aday yeniden girdi bu sınava.
Aynı sınava, aynı hayal için aslında ter döktü. Sınav yaklaşık yarım saat önce tamamlandı aslında. İlk oturumu tamamlandı ve genel kültür ve genel yetenek sınavına girdi 1,5 milyon aday. Saat 10.15'te başladı. Yine bu sınavda da geç kalanlar oldu. Kimliğini, giriş belgesini unutup sınav kapısından geri dönenler de oldu. İlk aşamada 120 soru soruldu. 130 dakika verildi adaylara çözüp çözmeleri için ve o aşama, ilk aşaması tamamlandı. Şimdi iki oturumdan oluşuyor KPSS sınavı. 14.45'te de eğitim bilimleri alanına girecek adaylar ve 100 dakikada 80 soruyu cevaplayacaklar ve en azından bu iki oturumluk bu haftalık KPSS aşaması tamamlanacak ve ileriki haftalarda da bu süreç devam edecek diyelim. Dediğin gibi aslında bir soruşturma yürütülüyor KPSS ile ilgili ama soruşturmanın detayları belli değil. Bir iddianame hazırlanıyor mu, gözaltı var mı yok mu belirsizliğini koruyor. Yaklaşık 1,5 milyon aday da aslında bu belirsizliğin gölgesinde sınava girdi ve aynı umut, aynı hayal için girdi. Çıkanlar oldu, çıkmayanlar, sınavın sonuna kadar bekleyenler oldu, erken çıkanlar oldu. Bir burukluk vardı aslında Sorel'de, aslında bir güvensizlik vardı. Onu gördük biz adaylarda. Biz yaklaşık bağlanmadan bir 5-10 dakika öncesinde de polis eşliğinde o adayların cevap kağıtları araçlara yüklendi ve İstanbul'daki ÖSYM'nin merkez koordinasyonuna götürüldü. Onu da gördük kameraman arkadaşım Mehmet Can Bulat'la birlikte. O anlara da şahit olduk diyelim ve Bakırköy'den sözü yeniden sana bırakalım.
Kardelen Kocatürk, teşekkür ediyoruz ayrıntılar için. Devam edelim. Serkan Özcan, Gelecek Partisi sözcüsü, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın şikayeti üzerine ifadeye çağrıldı. Duruma tepki gösteren Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Serkan Özcan'ın bütün sözlerinin altına imzamı atarım dedi.
Şu anda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ağır bir cehalet içerisinde yönetilmektedir.
Lütfen.
Merkez Bankası şikayet etti. Gelecek Partili Serkan Özcan ifadeye çağrıldı. Gelecek Partisi sözcüsü Serkan Özcan katıldığı televizyon programında Merkez Bankası'nı eleştirdi.
Sen açıklayacaksan bir şey. Önce 128 milyar doları, arkasından da 60 milyar doları kapı arkasından kime sattığını açıkla.
Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamalara tepki gösterdi, sorular yöneltti.
Ben bir Merkez Bankası Başkanı'nın bunlar kredi kullandılar, 55 milyar dolar döviz aldı derken bu dövizin nereye gitmiş olabileceğiyle ilgili bir kanaat belirtmemesinden, bakın samimi söylüyorum, siyasetçi olarak değil, bir eski Merkez Bankalı olarak, bir iktisatçı olarak utanıyorum.
Özcan sosyal medya hesabından açıklamaları nedeniyle Merkez Bankası'nın kendisinden şikayetçi olduğunu duyurdu.
Mesleğe başladığım, personeli olmaktan her zaman onur duyduğum, sağladığı burs imkanıyla yurt dışında yüksek lisans eğitimi aldığım Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir televizyon programındaki sözlerim nedeniyle şikayette bulunmuş.
Özcan avukatlarının şikayet dilekçesini inceledikten sonra savcılığa ifadeye gideceğini söyledi. Vereceğim ifadede Merkez Bankası'nın itibarına asıl kimlerin zarar verdiğini tarihe kayıt düşülmesi için yazacağım dedi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Serkan Özcan'ı şikayet eden Merkez Bankası'na tepki gösterdi.
Parti sözcümüz Serkan Özcan'ın gerçekleri konuşması birilerini rahatsız etmiş. Donanımı, birikimiyle Türkiye'nin sayılı ekonomistlerinden birlikte yol yürümekten gurur duyduğum sevgili kardeşim Serkan Özcan'ın yaptığı tüm açıklamalarının altına tereddütsüz imzamı atarım. Montreux Sözleşmesi ile ilgili bir bildiri hazırladılar ve onu yayınladılar, yargılanmaya başladılar. 104 emekli amiral üçüncü kez hakim karşısına çıkacak. Emekli amirallerin 12 yıla kadar hapsi isteniyor.
Emekli amiraller yeniden hakim karşısına çıkıyor. Nisan 2021'de Montreux Boğazlar Sözleşmesi tartışmaları ve üniformasıyla tarikat evinde cübbe ve sarıklı fotoğrafları basına sızan Tuğamiral Mehmet Sarı'ya ilişkin açıklama yapmıştı 104 emekli amiral. Bu açıklama sonrası devletin güvenliğine ve anayasal düzene karşı suç işlemek gerekçesiyle haklarında dava açıldı. 12 yıla kadar hapis cezası istendi. İddianamede tek amiral olmayan isim Türkiye Emekli Subaylar Derneği Başkanı Emekli Tuğgeneral Namık Çalışkan da yer aldı. Çalışkan'ın başında olduğu Türkiye Emekli Subaylar Derneği, Milli Savunma Bakanlığı'nın 104 amiralin bildirisini kınadılar açıklamasını reddederek emekli amirallerin bildirisine yönelik herhangi bir kınama ifadesi kullanılmamıştır açıklaması yapmıştı. Namık Çalışkan da bu açıklamanın ardından soruşturmaya dahil edildi. Dava kapsamında ilk duruşma Mart ayında, ikinci duruşma ise Haziran'da görüldü. Amiraller 19 Eylül'de üçüncü kez yargıç karşısında olacak. İkinci duruşmada dosyanın esas hakkında mütalasını hazırlamak üzere savcılığa gönderilmesi kararlaştırılmıştı. Üçüncü duruşmada mütalanın sunulması bekleniyor. Eğer tüm sanıklar için olumlu bir mütalaa olursa davanın sonuçlanma ihtimali bulunuyor. Eğer ceza istenirse sanıklar savunma için süre talep edebilir. Bu durumda dava ertelenebilir.
9 Eylül Üniversitesi Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sevgi Akarsu Anabilim Dalı Başkanlığı görevinden istifa etti. Gerekçe asistan doktorların iş bırakma eylemine izin vermesi.
9 Eylül Üniversitesi Dermatoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sevgi Akarsu, rektörlük ve dekanlık zoruyla Anabilim Dalı Başkanlığı görevinden istifaya zorlandı. Nedeni greve giden asistan hekimlere baskı yapmamak ve basın açıklamasında bulunmalarına izin vermek. Öğrenciler hocalarını çiçeklerle uğurladı.
Olsun. Kimseyi suçlamayın. Gerçekten sadece sizinle alakalı bir şey değil. Her zaman hakkınızı arayın.
Hekim inisiyatifi olarak hocam hem sizin hem de dermatolojide baskıya uğrayan ve diğer branşlarda baskıya uğrayan arkadaşlarımızın yanında olduğumuzu göstermek için böyle bir eylem planladık. Size de inisiyatif adına çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımızın da yanında olduğumuzu tekrar vurgulamak istiyorum.
Sağlık Bakanlığı'nın yeni ek ödeme yönetmeliğinin dışında bırakılan asistan doktorlar Türkiye genelinde 15-16 Eylül tarihlerinde greve gitti. 9 Eylül Üniversitesi yönetimi asistanların eylemine engel olmadığı gerekçesiyle Profesör Sevgi Akarsu'ya baskı yaptı. Akarsu, Anabilim Dalı Başkanlığı görevinden istifa etti. İzmir Tabip Odası Başkanı Süleyman Kaynak, hak aramanın saygıyla karşılanması gerektiğini söyledi.
5 dakikada bir hasta bakmak gibi ve uzun nöbetler gibi, yoğun çalışma ortamı gibi bir takım sorunların içerisinde görevlerini yapmak zorunda kaldılar. Bir grev yapma kararı aldılar. Bu hak aramanın yollarından bir tanesi olarak saygıyla karşılanması gereken bir husustur.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Gamze Akkuş İlgezdi, Profesör Doktor Sevgi Akarsu'nun istifaya zorlanmasına tepki gösterdi.
Rektörü eski AKP milletvekili olan 9 Eylül Üniversitesi'nin bu baskıcı tutumu bir bilim yuvasına yakışmamaktadır. Sevgi Akarsu yönetime rağmen asistanların yanında durdu. İstifa et talimatı sonrası istifa etmek zorunda kaldı. Üniversitelerde liyakat son bulmuştur.
İlgezdi ayrıca üniversitelerin tek adamın siyasetinin kıskacında kaldığını söyledi. Bürokraside muhalefetin köstebekleri mi var? Bu iddia uzun